Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arda Aga. Bugün sizlere müthiş bir Slither videosu çektik. Umarım beğenirsiniz. Abi şunları yiyelim, süper süper. İçime çekmek bile güzel. <gasps> Şunu içime alabilir miyim? Bence alırım. Aldım. Zaten almama gerek kalmadı. Öldürdüm. Yiyelim bari şunları. Abi yemek bile güzel ya. Sanki çok güzel gibi. Abi iki bir diyemedim. 2 saniyede 3000 oldum. 4000 olur muyum? Bakalım. Bence 5000 oluruz. 5000 olmadık ama çok yakınız. Böyle birinciliğe iyi gideriz. Şunları da içime alırsam. Bu arada çok hızlı gidiyorum. Ölme ihtimalim var. İçime alabilir miyim? Ay, İçime alabilir miyim? Ciddi misin? İşte bu. İşte bu. İçime aldım. Süper ötesi. Şank öyle pis gaza geldim ki baksana abi, duramıyorum. Duramıyorum. Şu adam ölecek pembeli bence. Çok hızlanıyor. Öldü bile. Şöyle yiyeyim derken yemedim de şunları yiyeyim bari. Abi şu benim skinimden olan adamı uyuz kaptım. Şu kuyruğu öyle uzun ki ama neyse ikisi de öldü. Hem de birbirlerine çarpıp yani salak anlamına geliyor. Aa, amına koyayım 10.000 olduk. Abi ne dönüyorum ben, ne dönüyorum ya? Abi öyle dönüyorum da niye dönüyorum hala? Heh. Krize girdim ya. Şöyle ilerleyelim. İçime alayım şu adamı. Abi salaklar bunların hepsi ya. Adamlar içime alıyorum, bunlar mal mal ölmek için orada yuvarlanıyorlar. Transa girmiş deliler ya. Akıl hastanesinden çıkmışlar. Şunu bak. Ha bunları bile içime aldım. Götünü yedimin yani. Şunları bile içime aldım. Sinir kaptım be. Baksana oğlum, adamları alıyorum, bunlar geri zekalı. Orada party games yapıyorlar, sonra ölüyorlar. Bari yiyeyim şunları ya. Gidiyordum az kalsın. Yedim. Hızlanalım şöyle, içime alayım. <gasps> Öldüm ya. Tam 13.000 skor olmuştuk. Ama neyse. Evet arkadaşlar, like, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.